Hoş geldiniz Mustafa Bey.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun.
Türkiye'deki bankacılığın mimarı diyebiliriz Sayın Burhan Karaçam için. Yanlış söylemedim. Siz banka kurmadınız, siz bankacılık sistemini kurdunuz çünkü.
Tabii bizden biraz eski ama yine ismen biliyorum tabii.
Abdullah Bey uzun yıllar
Merhaba, nasılsınız?
O da geçmişte gençlik
Evet. Teşekkürler. Ben de sizlerin bu yılın ilk toplantısına bir miktar eşlik etmekten mutluyum. Bugün aslında başkanımızla randevuleştik ama yönetim toplantısından bahsedip beni davet ettiler. Teşekkür ederim kabulünüz için. Fazla gündeminizden çalmak ve vaktinizi almak niyetinde değilim ama birkaç cümleyle ben de sizi hem selamlayayım hem de sizden beklentilerimizi ve tabii ki doğal olarak sizin bizden beklentilerinizi tasarlayabileceğimiz bir sohbeti ya da girişi yapayım. Öncelikle Milli Olimpiyat Komitemizi çok kutsal bir yere koyuyorum Türkiye'deki kurum ve kuruluşlar arasında. Çünkü özgün bir yapısı var. Bu özgün yapı Türkiye'de çok da başaramadığımız ve olması gereken bir özgün yapı. Başta spor olmak üzere birçok hususta kendi kendini yöneten mekanizmaların oluşması ve olgunlaşması kavramına tam anlamıyla örnek bir kuruluş olarak tarifleyebileceğimiz bir kurumumuz. Bunun sayısının ve sektörlerinin, ortamlarının artması lazım. Ama başaramıyoruz. Böyle bir merkeziyetçilik ve kendi içinde biraz büzüşen bir yapısı, demokrat olmayan bir yapısı var. Birçok sivil toplum, spor, sanat, kültür ve birçok kavramla ilgili. Ama bu anlamda Milli Olimpiyat Komitemiz başka bir statüde ve başka bir yerde duruyor. O bakımdan ben de yönetişim modeliyle ve konumu itibariyle çok önemsiyorum. Zaten olimpiyat ismi bambaşka bir duygu insana veriyor. Hem ruhu itibariyle hem tarihi itibariyle. Bu kapsamda İstanbul için de önemli bir hedef konumunda olimpiyat denince. Tabii Milli Olimpiyat Komitemiz bu anlamda çok özel, önemli mücadeleler verdi geçmiş zaman diliminde. Ama henüz İstanbul bu ev sahipliği konumuna erişemedi. Erişmeli. Bu bence olimpiyat için de çok önemli bir buluşma olacak. Sadece İstanbul tarafından olumlu ve önemli bir buluşma olmayacak. Çünkü İstanbul'un dünyadaki konumu ortada.
Bu kapsamda da yerel yönetim olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak kararlılığımızı, inancımızı, bunun gereğinin yapılması, bu anlamdaki altyapı çalışmaları, işbirliği, her ne olursa olsun masanın etkin bir hak eden, hak ettiği konumuyla ya da vermesi gereken, fedakarlık yapması gereken, emek vermesi gereken konumuyla doğru yerde duracağımızı başkanımıza çok defalar ilettim ve hala oradayız. Bu kapsamda birlikte çalışabilmeli ve umut ederiz ki şu an görünen ilk hedef olan 2036 Olimpiyat oyunlarını ve Paralimpik oyunlarını İstanbul'umuza getirmek olmalıdır diye düşünüyoruz. Bu anlamda da özgün, etkili bir çalışma yürütme gayreti içerisindeyiz. Göreve geldiğimizin ilk yılından itibaren her adımımızı, her aşamamızı mutlaka Sayın Başkanımızla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Sağlıklı bir diyalog ve istişare kanalı oluşturduk İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Milli Olimpiyat Komitesi arasında. Bunun daha da büyüyerek gelişmesi konusunda da istekliyiz. Bütün bu ilişkiler sürerken, böyle bir olimpiyat hedefi yürürken bir de biz buna aynı zamanda bir çoklu branşların mücadele ettiği ve iyi bir deneyim olacağını düşündüğümüz, kente de renk katacağına inandığımız, bunu da kent kabiliyetiyle çözebileceğine inandığımız 2027 Avrupa oyunlarının da İstanbul'da düzenlenmesini istediğimizi Sayın Başkanımız biliyor. Kendisine hem her aşamasında yine aktarımlarım oldu, hem de yazılı olarak da bu süreci yönetmek istediğimizi, ev sahipliği yapmak istediğimizi dile getirdik. Birlikte bu işi başarabileceğimizi dile getirdik. Bu kapsamda da yürüyen bir sürecimiz var. Umut ederiz hem çalışmalarınıza katkı sunan hem de bu söylediğim hedefler doğrultusunda işbirliği yapıp başarıya ulaşan bir yolculuğu İstanbul olarak Milli Olimpiyat Komitemizde yaparız. Sayın Başkan'a ve sizlere emek veren çok kıymetli şahsiyetlere teşekkür ederiz. Geçmişte Milli Olimpiyat Komitesi'ne emek veren çok kıymetli insanlara da minnet duyuyoruz. Hayatını kaybedenlere rahmet dilerim. Çok değerli ve önemli isimlerdi her birisi. Teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.